Sağa geçecek. Hava karanlık olmak üzere. Kaç gibi varız?
Saat altı dokuz gibi varız herhalde.
Ne kadar yolumuz kaldı sizce?
Ela bakıyor ama navigasyona.
İki buçuk saat.
İki buçuk üç saat.
Ela sandviçin nasıl?
Güzel.
Beğendin mi?
Hoş kemerimi bağlayalım böyle gidelim.
Galip o turşulara gelirken bakalım mı? Çok güzel görünüyordu.
Bence de gel istersen bir alak şimdi.
Yok şimdi değil, gelirken bakalım.
Tamam.
Bozulur. Baba şunu takmamı.
Hadi kemerini bağla kızım.
Tutayım mı?
Tutman lazım.
Gelsin. Bekle. Bir saniye.
Demirler yatsın yere. Onlar en son mu alalım?
Soba yandı Galip.
Yandı mı?
Yandı. Oo, ısınmış içeri. Sıcacık olmuş. Tam beyaz mı yanacak? Ne yiyorsun yine?
Açma poğaça.
Acıktın mı?
Hmm. Kedi geldi, bakar mısın? Kokusu.
Bence kokuya geliyor. Aa bak geldi.
Hmm.
İçeri
Dışarıda bir şey bırakmadık değil mi? Hepsini buraya koyduk.
Yo, yemek yok dışarıda.
Ne oldu?
İyice tutuştu.
Sen orada mı yatacaksın?
Hı hı. Şunu da açayım da.
Benim tulum nerede?
Arkanda.
Ha.
Onun mat matı pişmiş matı.
Mat şişmiş.
Ay, hemen yatıp uyuyalım bence. <laughs>
Kapatıyorum işi.
Tamam. Sen kapat.
Sen yat da.
Ya ben şunu, <laughs> şunu biraz
Bence içine girme, çok sıcak.
çok sıcak oldu evet. Soba çok yandı ya. Sobanın altını kapatalım biraz olmazsa.
Gece lambası açık, ben kapatıyorum bunu.
Şu toka var ama toka kızdırır mı? Hadi bismillah.
Sobanın altını kapattın mı?
Sobanın altını kıstım he.
Odun atma bence, sıcak oldu içeri.
Yok yok ne oldu canım yok. Ah, bismillah.
Hadi iyi geceler.
Hadi iyi geceler.
Ela hadi kalk annem.
Geldim. Tamam. Tamam. Yeterli. Güzel değil mi?
İçerideki odun yeter mi?
Ee, ben şey, biraz versen olur bence.
O da.
Birazdan
İçeri sıcak ama.
güzel. Ama şey, bir, bence birkaç tane ver koyalım buraya.
Tamam.
Hadi bakalım.
Bir saniye.
Dur bakayım, ben bir duruma bakayım duruma göre.
Canım şunları alabilir misin?
Ver. Çok sıcak oldu. El suyu daha içerisi değil mi?
Biraz pencere aç.
Yanaklarım yanıyor. Bir yanağım sıcak, bir yanağım soğuk.
Bence biraz değil, bayağı. Pencere değil de tüm açalım şurada.
Yemek hazır olmak üzere. Toplasanız mı defterlerinizi?
Ha, tamam.
Masayı boşaltın.
Acıktık zaten.
Yemeğimizi yiyelim, ondan sonra devam edin.
Olur.
Hadi bebeğim.
Salça üstüne mi koyacaksın? Anne.
Evet.
Çiçeğe son koyalım.
Bir defa
Sos yaptınız değil mi?
Sos var.
Salça.
Herkes kendi koysun sosunu. Ya da ne kadar istiyorsun?
Tamam Derya.
İşte makarna yetecek kadar olsun. O yetmez mi?
Sen yeter, annene yeterli mi sen?
Bir tane daha tamam.
Yeter, evet. Aynen. Herkese o şekilde üç eşit parça koyabiliriz.
Çok şeker. Hiç mi turşumuz yok?
Turşu yok. Çok sıcak ama.
Hmm.
Sıcak mı ya? Sıcak turşu.
Dışarı koyma, soğusun.
Hem gözlüklerim
<laughs>
Bir de benim salçam çok oldu sanki ya.
bu arada. <laughs>
Al bu salçası az.
Yok.
Benimki de seninki de aynı.
Sen bilirsin.
Bu altındakine biraz yukarı alabilir miyim?
Kalk, ayağa yapman lazım.
Kaymış herhalde. Dur kalk sen.
Ayağa kalkman lazım.
Hadi hadi.
Bulaşık sırası sabah kimde?
Babamda olsun bence.
Niye hep bende oluyor ya?
Sabah ellerimiz üşüyordu.
Bence Ela'da olsun.
Ama ellerimiz üşüyor.
Süheyda mantar pişti sanırım. Derya, ben çıkarıyorum mantarı. Bakayım. Aa, nar gibi kızarmış.
Barış getiriyordu. Ama sonra Druun geldi. Korkunç bir hızla yayılan sersem bir musibet. Sonra Yüce Sisudatu, kalan son ejderha, bütün sihrini... Bence o kılıcı kınından çıkar. İhtiyacın olacak.
Hiç sanmam.
Nasıl acıkmışlar?
Evet. Hepsini yediler. <laughs> Bir poket de yediler. Yazık.
Doymadın mı? Doymadın mı sen? Dur bakalım başka var mı yiyeceğimiz bakalım. Ne? Şuna şuna şuna. Dur bekleyin. Bir bakayım başka yiyecek var mı?
Şeyde kavga ediler çabuk çabuk at.
Evet anne.
Sen yavaş mı yiyorsun?
Benim gibi yavaş yavaş yiyor. Onun tüylerinin rengi çok güzel.
Bence sen daha bence sen daha yavaş yiyorsun.
Tüylerin rengi çok güzel. Kahverengi olan.
Yine bana sardı.